Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi ile öğretim yapılan Açıköğretim, İktisat,
bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana açık öğretim sistemine giren, mezun olan olmayan, halen öğrenci olan kişi sayısı şu anda yedi nokta sekiz milyon. Yani yaklaşık sekiz milyon kişi, bu ülkede yaşayan sekiz milyon insan, ülke nüfusunun toplamda yüzde on ama on sekiz yaş üstü bakıldığında yaklaşık yüzde on beş civarı aslında bir şekilde Anadolu Üniversitesi kimliğini taşıyor. Bu bizim için tabii ki gurur verici bir şey. Bundan sonraki hedefimiz hem sayımızı mümkün olduğunca arttırmak, daha çok insanımıza, daha çok vatandaşımıza eğitim hizmeti sunmak. Çünkü Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi'nin temel hedefi fırsat eşitliği kapsamında eğitime ulaşma imkanı olmayan herkese ulaşabilmek. Bu sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde değil, dünyanın her noktasında eğitim öğretim görmek isteyen, yüksek öğretim görmek isteyen, hatta Batı Avrupa'da açık lise aracılığıyla orta öğretimdeki vatandaşlarımıza ve onların çocuklarına da ulaşarak her noktada eğitim vermek. Biz özellikle son yıllarda e-öğrenme sistemi aracılığıyla, e-kampüs sistemimiz aracılığıyla bu dezavantajlı durumu elimizden geldiğince ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Öğrenciye daha fazla muhatap olmayı, öğrencimize daha fazla öğrenme malzemesi sunmayı, etkileşimi daha fazla arttırmayı hedefliyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde bu etkileşimin daha da arttığını göreceksiniz. Bunun yanında öğrencilerimizi Eskişehir'de kampüslerimizde, Eskişehir'de olmayan öğrencilerimizi de bulundukları illerde ziyaret ederek özellikle başarılı öğrencilerimizi takdir etmek, efendim bizim meşhur lafımız marifet iltifata tabidir. Bu öğrencilerimizi bu anlamda onure etmek amacıyla işte otuza yakın ilimize şu ana kadar gittik. Bu sistemde başarılı olmak kolay değil dedim. Şimdi bugün buraya davet ettiğimiz öğrencilerimiz tabii ki en başarılı öğrencilerimiz bizim. Ben gerçekten bu başarıdan dolayı öncelikle tüm öğrencilerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Tüm öğrencilerimizden, mezunlarımızdan bundan sonra da ilgi duydukları açık öğretim programına devam etmelerini öneriyorum. Eğer sistemde görmek istediğiniz yeni programlar varsa tabii ki bizim de elimizden geldiğince bu noktada zaman zaman araştırmalar yapıyoruz.
Evet, buradayız efendim.